Rüzgar Hanım gece kulübünden erken ayrıldı. Sinan Bey genç, alımlı bir arkadaşıyla ilgilendi. Arkadaş desem çok samimiydiler.
Ver şu fotoğrafları. Kimlerdenmiş?
Ona bir şey diyemeyeceğim şu anda. Kızın kafasında bir sorun var gibiydi. Sinan Bey'in kapısına kadar gelip saçma sapan bir şeyler söyledi. Rüzgar Hanım'ın arkadaşı değil anladığım kadarıyla. Yanlış anlamazsanız aralarında aşk gibi bir şey var galiba.
İki türlü olasılık var. Ya bu oğlan torunumu aldatıyor ki inşallah böyle bir şey yoktur. Ya da bunlar hiç evlenmediler. Geniş hayatı yaşıyorlar. Ayrı gayrı herkes kendi hayatında usulü.
Öğreniriz.
Öğreneceksiniz. Sen takibe devam et.
Anne sabahtan beri arıyorum, niye açmıyorsun? Hayır, bir şey olmadı da olacak. Yani dedem delirtiyor beni. Ne? İnanmıyorum. Kendisi mi söyledi? Hayır anne, idare edemem. Ya ne yapayım? Gittiğim her yerde böyle arkamı duvara dönüp mü oturayım? Bir dakika. Nasıl biri? Tamam. Tamam.
Bu adam olduğuna emin misin?
Yani annemin tarifine birebir uyuyor. Ayrıca gözü sürekli de üstümüzde.
Yani deden de amma sağlamcı adammış. O evlilik cüzdanını gördükten sonra hala inanmıyorsa pes yani.
Yani sadece onunla kalsa iyi. Ya yüzüklerimizin içine adımızı bile yazdırdım. Da senin yüzüğün nerede?
Ben onu evde unuttum.
Tamam neyse, sen zaten aşçısın, o yüzden takmasan da olur da benimkini görmesi lazım.
Bu arkadaşı inandırmak için başka ne yapmamız lazım?
Yani böyle biraz böyle karı koca gibi davransak yeterli olur. E değil mi ama hadi yüzün gülsün kocacığım.
Değil mi? Yüzüm gülsün.
Gülsün.
Hiç başımızda dert yokmuş gibi.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Alyans mı o?
Yok, yok, alyans değil.
Yok, o düşen alyans mıydı?
Hayır, sen yanlış gördün. Hoş geldin Pelin. Otursana.
Alyanstı o, alyans. Ya sen onu bana mı aldın?
Hadi gel. Pelin sen iyi misin?
Alyans mı o?
Evet. Alyans.
Dün akşam barın önünde düşürdüğünün aynısı sanki. Burada ne dönüyor? Siz evli falan mısınız?
Bak, <laughs> Pelin bir dinle önce. Yani bu gördüğün şeyden yanlış bir anlam çıkarman çok normal ama... Yani şu an çok, gerçekten çok yanlış bir zaman. Bak, biz aslında sana en başından söylemeliydik. Yani hata yaptık.
Evlisiniz yani.
Hayır Pelin bak.
Yani şöyle Pelin. Biz değil. Ben evliyim.
Nasıl yani? Şimdi sen ciddi ciddi evli misin?
Evet de niye şaşırdın ki buna bu kadar?
Yani ne bileyim, hiç bahsedilmedi. Yani Hindistan'dan Vietnam'a kadar her şeyi konuştuk ama ne sen ne de Sinan bundan bahsetmediniz.
O da daha yeni...
Denk gelmedi.
O da daha yeni diyordun.
Sinan yani o da yeni öğrendi aslında. Yani sana anlatacak vakti olmamıştır. Sen de yani ne kadar ilgilendin bu konuyla böyle.
Yok canım, yani ben şimdi öğrenince biraz <laughs> şey oldum. Sendeki alyans neydi peki?
Şefim, malzemeler indi yalnız ben Bülent abiyi bulamadım. Adamlar da dışarıda bekliyor. Bir de bir belgelere imza mı ne gerekiyormuş?
Tamam, sağ ol Cansu. Geliyorum şimdi. Artık sen anlatırsın devamını.
O olay da şöyle ki, ya ben genelde böyle alyansımı evde unutuyorum. Yine öyle unuttuğum günlerden birinde Sinan da öyle bana getirmiş. Sen onu gördün herhalde.
Ay hadi ya. Bak yine inadım tuttu. Yani Sinan bana yalan söylüyormuş gibi, benden bir şey saklıyormuş gibi sıkıştırdım yine. Ay çok kızmış mıdır bana?
Yok yok, yani aslında bakarsan benim hatam. Ben böyle aileme henüz söylemedim. O yüzden de böyle çok dillensin istemiyorum. Böyle söyleyince de işte tuhaf durumlar oluşuyor.
Ya gerçekten çok sevindim. Çok mutlu oldum senin için. Yani bir ömür mutlu olun inşallah. Nerede kendisi?
Hindistan'da.
Aa, nasıl olacak sen burada, o orada?
O şey gelecek, o sonra gelecek.
Süper, tamam. Yani dördümüz takılırız o zaman. Merak etme, enişteyi de çok güzel ağırlarız burada. Şey yapalım mı? Kahve söyleyelim kendimize, şurada oturalım konuşalım bunları.
Olur tabii, süper olur, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.